Avrupa'da destan yazdık. Kadın ve erkek golbol milli takımlarımız Avrupa şampiyonu. Kendilerini tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyorum. Bu programımızda çeyrek final, yarı final ve final maç sonuçlarını gol kralı ve gol kraliçelerinden sizlere bahsedeceğim. Kadın golbol milli takımımız çeyrek finalde Fransa ile eşleşti. Fransa'yı dokuz bir mağlup eden kadın golbol milli takımımız yarı finalde ev sahibi Finlandiya ile eşleşti. Finlandiya'yı beş bir mağlup eden kadın golbol milli takımımız finale adını yazdırdı. Finaldeki rakibimiz ise İsrail'di. İsrail'i ona üç mağlup eden kadın golbol milli takımımız şampiyon oldu. Kendilerini bir kez daha tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Erkek golbol milli takımımız çeyrek finalde Karadağ ile karşılaştı. Karadağ'ı üstün bir oyunla on ikiye beş mağlup ederek adını yarı finale yazdırdı. Yarı finaldeki rakibimiz ise Almanya'ydı. Almanya'yı dokuza yedi mağlup ederek adımızı finale yazdırdık. Finaldeki rakibimiz ise Ukrayna'ydı. Ukrayna ile başa baş geçen bir mücadele sonucunda dört üç kazanarak şampiyon oldu. Kendilerini tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Kadınlarda şampiyon Türkiye olurken İsrail ikinci ve üçüncülük dördüncülük maçında da Ukrayna'yı üç iki mağlup eden ev sahibi Finlandiya üçüncü bitirdi. Erkeklerde ise Türkiye şampiyon olurken ikinci sırayı Ukrayna, üçüncü sırayı ise Almanya aldı. Almanya üçüncülük dördüncülük maçında İsrail'i beş sıfır mağlup ederek turnuvayı üçüncü bitirdi. Gol kraliçeleri listesinde Sevda Altınoluk elli iki gol atarak turnuvayı lider tamamladı ve Avrupa Şampiyonası'na damgasını vurdu. Kadın golbol milli takımımızdaki diğer golleri kaydeden isimler ise Sevtap Altınoluk on üç gol, Gülşah Aktürk üç gol ve Ceren Yılman iki gol. Erkek golbol milli takımımızda ise sakatlığı düzelerek tekrar sahalara dönen Ebubekir Sıddık Kara yirmi iki gol atarak turnuvayı dördüncü sırada tamamladı. Erkek golbol milli takımımızda diğer gol atan isimler ise on sekiz golle Yunus Emre Akyüz, Burak Korkmaz on üç gol ve Emrullah Toprakçı bir golle turnuvayı tamamladı. Kendilerini tekrar tebrik ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Avrupa Şampiyonası Finlandiya'da sona ererken şimdi Dünya Kadın Futbol Şampiyonası yarın Hindistan'da başlayacak ve kadın futbol milli takımımıza bir kez daha başarılar diliyorum. Canlı yayın olarak da İPSA YouTube kanalından canlı yayın olacağını tahmin ediyorum. Farklı bir gelişme olursa Görme Engelli Spor Haberleri WhatsApp kanalından sizleri bilgilendireceğim.